Beni sevmesini çok seviyorum. Anlatayım mı şimdi klozetin kenarını buraya? <laughs> Böyle bir horlamak yok. Bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Hande, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Eren, kanalımıza hoş geldiniz.
O zaman bu videoda ya rezil oluyoruz.
Ya da iltifat ediyoruz.
Böyle bir fanusumuz var, görmüş olduğunuz gibi içerisinde beşer tane rezil et veya iltifat et olarak kağıtlar yazıp koyduk biz. Bunları karıştırıyoruz.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Yüce Oğuz. Oo. İlk işte kim çekecekse çekiyor. Rezil et çıkarsa karşısındakini rezil ediyor bir şey anlatarak. İltifat et çıkıyorsa karşısındakini mutlu ediyor iltifat ederek. Şimdi taş kağıt makas. İlk kim başlasın?
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Dik.
Makas dedin, taş yaptın. <laughs> Şaka şaka, tamam hadi başla.
<laughs>
Allah'ım ne olursun iltifat et çıksın. Buna çok ihtiyacım var.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Kazanan benim, sen çekeceksin.
Ben, aa, tamam olur, benim için uyar. Oo, karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Karıştır, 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 karıştır.
Ve çektim.
Bakalım.
Bakalım ne çıkıyor, ne çıkıyor.
Ha.
İltifat çıktı. Ya of, ben nasıl iltifat edebilirim ki? İltifat edecek bir şeyin olsa da etsem hani, anladın mı? <laughs> Şurada tamam ediyorum.
Saçmalama ya. Evet. Doldur enerjimi.
Eren çok yardımsever bir insan. Gerçekten sen çok yardımseversin. Böyle tanıdığı tanımadığı herkese yardıma koşmaya o kadar bayılıyor ki. Ve o yüzden sırtında o kadar çok bıçak izi var ki. Ama hayatına ben <laughs> kendime de iltifat edebilir miyim?
Geldim ki. <laughs>
<laughs> Dedi, kendime de iltifat edebilir miyim?
Hayır.
<laughs> Ya.
<laughs>
Neyse. Ya çok seviyor yardım etmeyi. Bana zaten hani ilişkimiz boyunca yaptığı, ettiği yardımları anlatamam. Maddi, manevi, yani her şeyi düşünebilirsiniz ki.
Teşekkür ederim.
Etrafımızdaki insanlara karşı da böyle tanıdığı, tanımadığı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu yönünü seviyorum ama bazen kötüye kullanıldığı zaman da zoruma gidip Eren'i kendine getirmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Zaten iyiler her zaman kaybeder.
Biz kazanacağız.
Kesinlikle.
Yeah!
Sizler sayesinde.
<laughs> Evet, evet, sıra sende.
Uuu.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı olur. İltifat çıksın. Allah'ım çok ihtiyacım var. Bak gerçekten çok ihtiyacım var. Bu video sayesinde Eren'den iltifat duyacağım. Ne çıktı?
Rezil et. Seni rezil mi edeyim?
İnanmıyorum. Tamam hadi et yani. Yok ki rezil, rezil edebileceğim bir şeyim yok ki yani.
<laughs> Hangisini bahsedeyim ki?
Hangisini?
Hangisini bahsedeyim?
Ha?
<laughs>
İnanamıyorum. Şu an zaten yeterince rezil ettim bence. Daha fazla devam etme yani.
Evet arkadaşlar, Hande'nin e, gerçekten bir huyunu sevmiyorum.
Huyumu değil ha. Beni rezil edeceğim. Benim sevdiğin sevmediğin huylarım beni ilgilendirmiyor. Et beni rezil. Heh.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Neyini rezil edeyim?
Yok işte. Anladın mı? Yok. Yok yani. Rezil edebileceği tek bir ya falso.
Bir dakika, bir dakika. Dur daha ya, şaka yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar, e, Hande'ye şu gerçekten e, çok berbat ya, hoşuma gitmiyor. Sürekli ben işten geliyorum ya, sürekli böyle bana şunu yap, şunu yap, bir emir emir ediyor sürekli böyle yani. Anladın mı? Beni bir oturtturmuyor.
Alakası yok. Hayır, reddedildi. Red.
Hayır hayır, red yok.
Red. Red.
Böyle geliyor. Şunu yapar mısın, bunu yapar mısın, bunu yapar mısın? Ya arkadaş ben zaten ya Hande böyle e, şey gibi patron havasında.
Ama benim yapamadığım şeydir.
O yüzden sevmiyorum bu huyunu.
Ya hadi git bırak ya. Yalan söyle. Yalan söyleme.
Sen rezilsin.
<laughs> İçine döktü adam. Allah'ım bana bir rezil çıksın da bak ben şimdi neler yapıyorum. Bak ben şimdi neler yapıyorum.
Hadi, hadi bir iltifat et, iltifat et.
Tutamadım da kağıdı. Abi yok artık ya.
<laughs>
Abi gene iltifat çıktı bana. Kalmadı ki o kadardı. <laughs> Şimdi sen beni rezil ettikten sonra ben sana nasıl iltifat edebilirim?
Ne? Beni mi? Bilmiyorum. Evet işte beni bir şeyler et.
Tamam edeceğim. Tamam. Tamam. Seninle evlendiysek illaki elle tutulur yönlerim vardır yani. <laughs>
Beynimi nereye bura?
Yalnız iltifat etmeden önce rezil etmem sürekli. Neyse tamam tamam. Oyunu kurallarına göre oynuyorum.
Kurallarına göre oyna bak.
Tamam. Eren çok becerikli. Eren'in gerçekten elinden gelmeyen bir iş yok. Bu maşallah. Maşallah. <laughs> Şey kıçını kaşı.
Böyle bir kural var mıydı ya?
Kıçını kaşı.
Ya ne yapıyorsun ya?
Dilini ısır. Yok ben ısıracağım. Heh. Gerçekten hani evdeki bütün hani usta çağırmadan evdeki bütün işleri halledebiliyoruz ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten <laughs> mutlu muşum, mesutmuşum, güzel sevgilim. Allah'ım ne olur bak bitiyor, iltifatlar bitiyor. Hepsi bana çıkarsa bu adam bana nerede iltifat edecek?
Al, iltifat çıktı. Ee, evlenmeden önce çok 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 düşünüyordum. Ve annenin yemek yapamayacağını.
Bunu geç ya, bunu geç. Bunu defalarca söylüyorsun abi. Yemek yapabilmiyor, yapabiliyor olmam bir iltifat değil benim için.
Bir dakika, tamam. Belki dünyada, belki evrende, belki bilmiyorum Jüpiter'de, Mars'ta, Plüton'da bile o yemek yok. Gerçekten ya aklından mı yapıyor, bir şeyler mi yapıyor bilmiyorum da enteresan bir yemek şekli var. Yani leziz oluyor mu? Oluyor. Yani normalde olmayan yemeklerden yemek çıkarıp yapıyor yani.
Neyse hadi sıra bende. Allah'ım bir rezil çıksın ya artık.
Bakalım ne çıkacak?
Ne olur bir rezil edeyim artık ya.
Hayır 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 hayır.
Yes! Arkadaşlar rezil çıktı. Sen şimdi yandın. Sen şimdi bittin dostum. Anlıyor musun beni? Sen şimdi gittin. Bu hayatta yoksun artık. <laughs>
Hande ne?
Ay bir sürü var, bir sürü var.
Evet.
Hangisinden başlasam?
Ya oha ya.
Val var arkadaşlar.
Tamam, şu an rezil olarak ben kabul ediyorum.
<laughs> Hayır.
Şu an bu rezildir abi. Bu beni şu an rezil et.
Hayır. Ben bunu anlatacağım. Arkadaşlar Eren horluyor. Bakın her insan horlar.
Horlamıyorum ya.
Her, her insan da kabul etmez. Hiç sorun değil.
Horlamıyorum abi. Bak şimdi böyle uyuyorum bak.
Bak bir sus, bir sus. Ben bir, ben şunu bir zevkle yaşayayım, tamam mı? Her insan horlar, tamam mı? Hiçbir şey söylemiyorum. Ama böyle bir horlamak yok. Bakın şu dudak var ya böyle böyle dalgalanıyor. <laughs> Ve <laughs> Eren'e o kadar sinir oluyorum ki tam uykuya dalacağım anda şöyle bir yapıyor.
Saçma.
<laughs> Bu sefer sıçrıyor. <laughs>
Beni bir gün uykumda kalp krizi geçirttirecek. Böyle kalbim duracak böyle.
Bir de bir de uykusunda uzaylılarla konuşar. Bunu da başka bir zaman anlatacağım, söz.
Tamam bu. Bu yok.
Tamam bak çok fazla çok fazla seni mahvetmeden çok tatlı bir şekilde rezil ettim, tamam mı?
Tamam.
Senin gibi yapmadım ben yani.
Ya horluyormuşum ya.
Horluyorsun.
Horlamıyorum.
Ya kaç kere videoyu çektim izlettim sana.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet hadi bir iltifat daha. Ya abi çıktı rezilin hepsi, bunu rezil herife çıktı ya. <laughs> Tamam hadi et. Bulabiliyorsan et, bir şey demiyorum.
Evet. Her insanın ihtiyacı olduğu gibi Hande de başını yıkıyor değil mi? Saçlarını falan yıkıyor. Abi saçlarını yıkıyorsun ya. Senin saçların dökülüyor değil mi?
Evet.
Olabilir. Her insanın da dökülebilir. Abi o saçlar niye orada? Bir evren.
Ya çünkü ben onları ıslakken alamıyorum.
Bak.
Kurumasını bekliyorum.
Böyle ya orada bir şeyler ürer ya orada. Bir şeyler e, hayvanat birikir orada. Hayvanat hayvanat.
<laughs> Ayvanat. <laughs> Evet.
Böyle ben kendime peçeteyle alıyorum. Çöpe atıyorum. Bunu yap aşkım.
Ama tamam da sana diyorum ki bak kendi saçım olmasına rağmen o ıslakken midem bulanıyor, anladın mı?
Ya midem bulanabilir ama görmek istemiyorum.
Kurumasını bekliyorum. Benden sonra duşa girme o zaman. Benden sonra saçını yıkama o zaman abi, neyse. Yeter. Aa adama bak, bütün özel bütün özel hayatımı serdi buraya.
Rezil.
Sen şimdi görürsün.
İltifat.
Rabbim daima inananların yanındadır, tamam mı? Daima. Sen şimdi bittin. Kalk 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 geldik, kalk gel. Kalk geldik geldik. Anlatayım mı şimdi klozetin kenarını buraya? <laughs> Ha?
Hayır.
Söyleyeyim mi arkadaşlara?
Hayır.
Sen her gün sabah işe gittin.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Her zaman temizlerim. Bir tane bırakmam.
Doğru arkadaşlar, şaka yapıyorum. Neyse. Eren'i şu konuda rezil etmek istiyorum.
Evet.
Eren hemen modu düşen bir insan. Şimdi bizim video çekmek için çok kısıtlı bir zamanımız var ve arda arda bir sürü video çekmek zorunda kaldığımız zamanlar da oluyor.
Evet.
Mesela Eren diyorum hadi video çekilmesi gerek, şu videoyu çekeceğiz bugün diyorum. Çünkü hani not tutuyor falan. Bana diyor ki benim diyor halim yok, çekemem şu an. Vallahi çok kötüyüm bilmem ne. Okey, ilk gün üstüne çık gitmiyorum. İkinci gün diyorum hani böyle bir gene modu.
Abi hemen modu düşüyor ve asla o keyif yerine gelmiyor ya. Bu kadar keyfine düşkün. O işten geliyor ya abi. En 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 kötü üç saat o koltukta malak gibi hiçbir şey yapmadan yatacak.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Modumun düşük olduğu zaman kameranın karşısındaki enerjimi nasıl ben e, bizim sevgili arkadaşlarımıza, e, kardeşlerimize e, nüksedeceğim, böyle vereceğim onlara.
Vallahi bilemiyorum. Ben ne kadar ben ne kadar kötü de olsam kardeşim, güzel dostum, bebeğim benim. Ben ne kadar kötü de olsam bu kamerayı açtığımda keyfim yerine geliyor benim.
Ne, bebeğim.
Bu bir gerçek.
Tamam, rezil etti beni yine. Puh.
Hı, rezil herif.
Sıra bende.
Ay çok az kaldı. Allah'ım ne olur. Artık iltifatlar çok mecbur. Artık biraz da Eren bana iltifat etsin. Ay böyle bir şey olamaz ya.
Rezil! Rezil!
Böyle bir şey olamaz ya. Ya istemiyorum ben bu videoyu ya. Hadi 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 hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Edemiyorsun işte. Edemiyorsun işte. Ha.
Tek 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 geliyor.
Ha.
Tek tek geliyor.
Ha hadi bakayım.
Senin böyle yani örnek veriyorum bir arkadaşın veya ben sevgiliyken geldiğimde seni aşağıda beklediğim bak. Arkadaşlar ben birde geliyorsam Hande üçte aşağı iniyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Hazırlanamıyor, hazırlanamıyor.
Ya abartma be.
Sana yemin ediyorum var ya, makyajı on saat yapıyor.
Yuh be. Yuh, alakası yok.
on saat, on saat makyaj yapıyor.
Ala
iki saat beklediğimi biliyorum ya.
Ma
iki saat boyunca.
Eren sen beni başkasıyla karıştırıyorsun.
Burada koltukta, burada koltukta oturup, oturup, bak burada koltukta oturup e, kıçım terlemişti.
Hayır, tamamen başkasıyla karıştırıyorsun şu an.
Abi bekletilir mi ya bir insan? Rezil bir insan bekletir saatlerce. Rezil.
<laughs> Ya beş tane rezil çıktı zaten. Ver ya, ver ya, ver.
Aa.
Ver. Al, iltifat edeceğim. Al, iltifat kalmadı. İltifat edebileceğim bir şey kalmadı bu adamda ya.
Bu da bende zaten.
Tamam. Tamam, şu an en en birbirimize en hoşumuza giden şeyi söyleyelim. Hani bu son nokta olsun, tamam mı? İltifatın doruğu olsun bu. Nirvanası olsun, okey mi?
Tamam.
Eren'in beni sevmesini çok seviyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Ya hani e, o kadar güzel seviyor, o kadar güzel kıskanıyor ki.
Evet.
Yani böyle e, masum, gerçekten biz aşkımızı masum yaşıyoruz. Bu benim hayatım boyunca hep hayal ettiğim bir şeydi. Ve evlendikten sonra o aşkın biteceğinden o kadar çok korkuyordum ki, ama Eren olsun ben olsun elimizden geleni yaparak onu bitirmeyerek daha da güçlendirdik.
Şu an duygusallık akıyor.
<laughs> Evet, burası, bu kısmı biraz duygusal olacak. Yani beni sevmesi, ben de onu çok seviyorum. Evet, hani bilmiyorum. Çünkü insan evet seviyorum falan deyip geçer ama bunu karşındakine nasıl hissettirirsen o şekilde anlar. Eren nasıl anlıyor bilmiyorum ama Eren beni çok güzel seviyor ve bunu çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ya vallahi çok duygusallaştım.
<laughs>
İyi ki varsın. İyi ki benim eşimsin.
Sen de iyi ki varsın. Teşekkür ederim aşkım.
<laughs> Evet, şimdi sıra sende. Aynı şeyleri söyleyemiyoruz.
Hayır tabii ki de. Ya şu gerçekten çok şu
Ben sana bakmak istiyorum. İzninizle bu, bu, bu kısımda Eren'e bakmak istiyorum.
tamam şu kısım çok e, hoşuma gidiyor. Gerçekten iltifat et konseptine uygun bir şey. E, biliyorsun evi ben tek başına e, geçindiriyorum. Tek kişi olarak.
Evet, Eren'in maaşı var sadece. Benim bir maaşım yok.
E, bu sebepten dolayı da biliyorsunuz böyle gelen maaş harman savurursa ne olur? Hiçbir şekilde e, düzenli olmaz. İşte maaş geldiği gibi gider. Koca bir ayımız sadece elimizdeki ufak bir şeye bakar. Hande onu çekip çevirmeyi çok iyi biliyor. Bana çok iyi destek o, o konuda. Ee, bilmiyorum ya, çok iyi yani. O konuda iyi. Gerçekten iyi. Bunun için teşekkür ediyorum ona.
Ya bunu iltifat olarak kabul etmek de çok zor. Çünkü bu zaten evliliklerde olması gereken bir şey.
Hayır ya.
Ama evet, maalesef herkesin yapamadığını duyuyoruz.
Niye ba- bazı bazıları
Haha, boş ver bazılarını bebeğim. <laughs> Sen beni bil, ben seni. Bu videomuzu beğendiniz mi bilmiyoruz. Ama eğer beğendiyseniz beğen butonuna basın. Devamı gelsin.
Evet, bu seri haline gelebilir.
Aynen gelebilir. Farklı kişilerle de yapabiliriz. Eğlenceli olacağını düşünüyoruz. Buraya kadar izlediyseniz bizlere çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bizimlesiniz. İyi ki hayatımızdasınız ve hayatımıza ortak oluyorsunuz. Sizi çok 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 seviyorum. Ah, seni de çok seviyorum. Ah. Evet, bizi desteklemek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim tuşunu da açarsanız videolarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Şimdilik bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Hoşçakalın, hoşçakalın.